Ethereum, ETH kurucu ortağı Vitalik Buterin popüler meme kripto para birimi Dogecoin'in, Doge hisse kanıtı, PoS sistemine geçmesi gerektiğini ifade etti. Vitalik Buterin geçtiğimiz günlerde kripto para analitik firması Messari tarafından düzenlenen bir konferansa online olarak katıldı ve dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Buterin'e göre popüler meme token Dogecoin ve gizlilik tabanlı çalışan Zcash'in, ZEC, bir an önce PoS sistemine geçmesi gerekiyor. Buterin, bu geçiş ile birlikte bahsi geçen kripto paraların daha güvenli ve doğa dostu olacağını savundu. Bunun yanı sıra halihazırda Dogecoin'in yol haritasında PoS'a geçişin yer aldığı biliniyor. Yol haritasında söz konusu sistemsel değişikliğin tarihi konusunda bir bilgi yer almıyor. Ayrıca gizlilik temelli çalışan ve sektörün majör altcoin'lerinden sayılan Zcash'in de yol haritasında PoS'a geçiş yer alıyor. Geçen sene bir Zcash geliştiricisinin paylaştığı gönderiye göre söz konusu geçiş işleminin en geç 2023 yılında tamamlanması planlanıyor. Ethereum'un 15 Eylül'de merge güncellemesiyle birlikte PoS sistemine geçişinin ardından piyasa değerine göre ilk 20'de yer alan kripto paralar arasında iş kanıtı, PoW sistemi ile çalışan yalnızca 3 tane kripto para kalmıştı. Bu 3 kripto para arasında Bitcoin, BTC, Dogecoin ve Ethereum Classic, ETC yer alıyor. Dogecoin'in aksine Bitcoin ve Ethereum Classic için bir sistemsel değişiklik şu an için söz konusu bile değil. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kripto Kütüphanesi kanalına hoş geldiniz.